Burger King ve Popeyes Karaağaç'ta yeni konseptiyle açıldı. Dünyanın önde gelen fast food markalarından Burger King ve Popeyes restoranları Onsa Bor Grup sahipliğinde düzenlenen törenle hizmete girdi. Arsuzlu iş insanı Sami Bor'un işletmeciliğinde hizmete giren mekanın açılışına bölgenin önemli isimleri katıldı. Siyasetçiden iş dünyasına, sivil toplum kuruluş temsilcilerinden kurum ve kuruluş temsilcilerinin katılımı ile gerçekleştirilen açılış töreni heyecanlı anlara sahne oldu. Hamit Duman'ın organizasyonu üstlendiği açılışta kısa bir açıklama yapan Onsa Bor Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sami Bor, bu açılışın kendisi için çok büyük bir anlam taşıdığını söyleyerek katılımcılara teşekkür etti.
En zor saat, zaman benim için şu an yani. Şunu söylemekten mutluluk duyuyorum. Öncelikle benim yanımda olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ailem, dostlarım, Sayın Belediye Başkanım, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün de asrın felaketini yaşamış bir bölgenin böyle açılışlara ev sahipliği yapması kendilerini sevindirdiğini ifade ederek ayağa kalkmak için var gücümüzle çalışıyoruz dedi.
Sadece bir iş yeri niteliği taşımıyor. Burada anlatılmayan hikayeler var. Burada yaşanmış hikayeler var. Özellikle bu coğrafyada, bu topraklarda yaşayan siz kıymetli Arsuz halkının özellikle altı Şubat felaketinden sonraki süreçte anlatmakta bile zorlandığımız, kendi hikayelerimize boğulduğumuz ama yine de yarınlara umut olmak için, tanımadığımız insanların yarınlarını güçlü kılmak için sürekli ayakta duruyoruz. Ve özellikle müstesna iş insanı Sayın Sami Bor Beyefendi'nin bu müteşebbisi, özellikle bu genç kızlarımızın, arkamızdaki bu ordunun, bu işletmede bizlere hizmet ediyor olmasının verdiği kıvançla hepinize teşekkürlerimi iletiyor. Sağ olun, var olun diyorum. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yapılan konuşmaların ardından ise hayırlı olması dileğiyle başta Başkan Sami Üstün ve Bor ailesi olmak üzere davetliler tarafından açılış kurdelası kesildi. Mekan davetliler tarafından gezildi.